Yeni bölüm büyük bir yüzleşme ve sarsıcı bir hesaplaşmayla başlıyor. Cihan'ın gözlerinde hala titreyen bir umut ışığı varken, Metin'in kalbinde yılların biriktirdiği o kapkara, yakıcı öfke yankılanıyor. Ama yine de, İkisi de birbirini kaybetmekten ölesiye korkuyor. Silah sesinin karanlıkta çığlık gibi yankılandığı o dehşet anının ardından, çok şükür Cihan yere yığılmaz. Metin'in asıl amacının kardeşini öldürmek olmadığı, sadece ona annesinin o buz gibi, maskeli gerçek yüzünü göstermek istediği ortaya çıkar. Bu şoke edici olaydan sonra kardeşler arasındaki gerginlik tırmanırken, asıl düşmanın kim olduğu da yavaş yavaş su yüzüne çıkmaya başlar. Cihan, Metin'in zehir gibi sözleriyle derin bir şüpheye kapılır ve annesi Mukadder'in karanlık geçmişini deşmeye başlar. Bu sırada Metin, kendi adaletini sağlamak için planlarını acımasızca, adım adım ilerletir. Yıllarca klinikte maruz kaldığı o korkunç işkencelerin izleri hala zihnini bir sarmaşık gibi sararken, Metin bu acıların hesabını sormadan durmayacaktır. Sinem ise Metin'e zarar vermemek için kahredici bir kararsızlık içindedir. Çünkü o ağır ilaçları verdiği sürece Metin'in zihni bulanık kalacak, ancak ilaçları kestiği an Metin tüm gerçekleri hatırlayıp büyük bir tehdit haline gelecektir. İşte tam bu kritik noktada Mukadder sinsi bir yılan gibi devreye girer ve Sinem'i susturmak için yeni bir tuzak hazırlar. Mukadder'in oyunları sadece Sinem'le de sınırlı değildir. Hançer'i evden sonsuza dek göndermek için baskısını giderek artırır. Ancak Hançer'in çelik gibi kararlılığı Mukadder'i çileden çıkarır. Hançer, eğer gitmek zorunda kalırsa Cihan'ı ve oğlunu da yanında götüreceğini söyleyerek Mukadder'i köşeye sıkıştırır. Bu sözler, Mukadder'in yıllardır ilmek ilmek kurduğu o yalan düzeninin çökmeye başladığının en net işaretidir. O da artık daha saldırgan, daha gözü kara yöntemlere başvurmaya başlar. Ecmel, Nadim'in geçmişte Azem Albora'yı öldürtme emrini verdiğini bir şekilde Cihan'a kanıtlayacak. Cihan bu gerçeği öğrendiğinde dünyası başına yıkılacak. Nadim'le yüzleşecek.
Öfkesine hakim olmakta zorlanacak.
Hatta onu infaz etmenin eşiğine kadar gelecek. Ama Cihan son anda duracak. Çünkü Nadim'i infaz ederse hapse gireceğini bilecek, Alya ve Deniz'in yapayalnız kalacağını anlayacak. Ve bu da Boran'ın tüm planının başarıya ulaşması anlamına gelecek. İşte bu yüzden Cihan Nadim'i öldürmeyecek. Ama onu yaralayacak. Yani Cihan, Ecmel'in gazına gelip tam anlamıyla tuzağa düşmeyecek. Boran bir kez daha istediğini elde edemeyecek. Fakat Boran vazgeçmeyecek. Sabırla ve inatla mahkemeden çıkacak sonucu bekleyecek. Bildiğiniz gibi Alya ve Cihan'ın nikahı düşsün diye mahkemeye başvurmuştu. Ancak Alya'nın Boran'la ilgili öğreneceği gerçekler her şeyi değiştirecek. Alya, Boran'ın Bulgarlarla yaptığı gizli işleri ve başka bir kadınla olan ilişkisini öğrenecek. Bu gerçekler Alya'yı derinden sarsacak ve bunları mahkemede tanık olarak Boran'a karşı kullanacak. Üstelik Boran'ın bir yıl boyunca Ömer Bakır adını kullandığı da ortaya çıkacak. Tüm bu delillerin ardından Boran'ın başvurusu reddedilecek. Yani bu şekilde ilerlerse Alya ve Cihan'ın nikahı kesinlikle düşmeyecek. Şimdi gelelim Zerrin meselesine.
Kaya, Demir'in Zerrin'i hangi hastaneye götürdüğünü öğrenecek ve onun izini bulacak. Kaya hastaneye ulaştığında büyük ihtimalle doğum gerçekleşmiş olacak. Zerrin ve bebeği bir süre hastanede kalacaklar. Kaya onları kendi hastanesine aldıracak. Bebeğin bir süre küvezde yaşam mücadelesi vereceğini daha önce de söylemiştim. Bu süreç herkes için oldukça zor geçecek. Tedavinin ardından Kaya, Zerrin'i ve bebeğini Albora konağına yerleştirmek isteyecek. Bu büyük gerçek hem Engin'i hem de Sıla'yı yakacak bir bomba etkisi yaratacaktır. Engin sonunda Sıla'nın ihanetini öğrenecek ve kaderin tokadı en sert şekilde yüzüne çarpacaktır. Mukadder köşeye sıkıştıkça frenleri tamamen kopar ve herkesin hayatını mahvedecek daha büyük, daha çılgınca bir tuzak kurar. Ancak bu kez karşısında yalnız değildir. Cihan ve Metin artık kardeşçe, omuz omuza aynı taraftadır. İkisinin birleşmesi, Mukadder ve Sıla'nın sonunu getirecek en güçlü fırtına olur. Bölüm finalinde Cihan ve Metin, geçmişte o büyük acıların yaşandığı kliniğe birlikte giderler. Duvarlara sinmiş o sessiz çığlıklar ve acı hatıralar arasında, Cihan annesinin işlediği korkunç suçlarla yüzleşirken hıçkırıklarını tutamaz. Metin ise yıllar sonra ilk kez birinin ona inandığını görüp kırılan kalbini onarmaya başlar. Fakat tam her şey düzeliyor derken, karanlık dehlizlerde başka bir tehlike baş gösterir. Mukadder, her şeyi kaybettiğini anladığı o cinnet anında intikam almak için dehşet verici bir plan yapar.
Kameralar yavaşça Mukadder'in öfkeyle birini aradığı sahneye döner.
Telefon çalar. Mukadder'in buz gibi sesi duyulur. Eğer oğullarımı benden almak istiyorsanız, önce benimle savaşmayı göze alacaksınız. Ve böylece bölüm nefes kesen bir gerilimle, izleyiciyi o büyük soruyla baş başa bırakarak biter. Karanlık annelik gücünü arkasına almış bir Mukadder'i kim durdurabilir? Mukadder'in bu tehdit dolu sözlerinden sonra taşlar bir kez daha yerinden oynar. Herkes kendi tarafını seçmek zorunda kalırken kötülüğün gölgesi iyice büyür. Cihan kardeşinin yanında dimdik durmaya kararlıyken, Metin ise artık kaybedecek hiçbir şeyi olmadığı için her zamankinden daha tehlikelidir. Klinikte yaşadığı o korkunç günleri hatırladıkça annesine karşı merhameti tamamen yok olur. Onun gözünde tek çıkış yolu adaletin kendi elleriyle sağlanmasıdır. Sinem ise vicdanı ve Mukadder'in ağır tehditleri arasında sıkışıp kalmış, kalbi ikiye bölünmüştür. Hasret ise hapishanede aldığı o son haberlerle altüst olur. Sıla'nın Zehra üzerinden yuvasına saldırdığını öğrenince hem çaresiz hem de öfkeden deliye döner. Zehra, iki taraf arasında adeta mayın tarlasında yürürken vicdanı ile ihtiyaçları arasında eriyip gider. Sıla'nın parasıyla aklını çelmeye çalışması, Sinem'in ise ona sunduğu güvenli liman kalbini darmadağın eder. Bu karmaşa arasında Engin, karısının ihanet kokan davranışlarından şüphelenmeye başlar ve ikisi arasında buz gibi bir savaş başlar. Mukadder ise kontrolü kaybetmemek için en tehlikeli silahını, yani geçmişin üstünü örttüğü o kanlı olayları devreye sokar. Ancak Cihan'ın gözleri artık tamamen açılmıştır. İki kardeş bu karanlık savaşın tam ortasında o büyük anlaşmayı yaparlar. Bu evdeki her kötülüğü birlikte bitireceğiz.
Hançer ise sevdiği adamın, Cihan'ın yanında tüm risklere rağmen geri adım atmadan durur. Mukadder'in karşısına ilk kez bu kadar sert ve kararlı çıkar. Bölümün tansiyonu doruğa çıkarken Metin, annesini suçüstü yakalayacağı şok bir planla onu gece vakti köşeye sıkıştırır. Mukadder'in yüzüne yıllardır sakladığı suçları tek tek haykırırken, Metin o son sözü söyler. Ben senin oğlundum ama sen beni öldürdün. Bu cümle Mukadder'in kalbine bir hançer gibi saplanır. Ve tam o anda, karanlıktan bir silah parıltısı belirir.
Tutacın çekilmesiyle ekran kararır.
Yankılanan tek bir çığlık. Mermi kime isabet etti? Metin mi, Mukadder mi, yoksa bir masum mu? Yeni sahnelerde Cihan ve Metin'in stratejisi tam anlamıyla devreye girer. Mukadder'in tüm planları çözülürken, Hançer de onlara akıl dolu bir destek sunarak bir kalkan oluşturur. Mukadder bu dayanışmayı gördükçe çıldırırken, Sıla paniğe kapılıp hata üstüne hata yapar. Engin ise Melih'in akıbetine dair ipuçlarına ulaştıkça Sıla'ya karşı tavrını sertleştirir. Metin, Cihan ve Hançer'in ortak hareketiyle sırlar birer birer dökülürken, Mukadder'in çaresizliği büyük bir patlamaya dönüşür. Bölüm, Mukadder'in kaçmaya çalıştığı ama her köşede bu güçlü ittifakla karşılaştığı o anla, adaletin ve intikamın sınırlarının zorlandığı o büyük sessizlikle noktalanır. Gerçekler artık ortadadır ve hiç kimse bir daha aynı kalmayacaktır.